Göreceksiniz siz, hepiniz göreceksiniz. Metin Şentürk dışında herkes görecek. Yani o görmese de mutlaka duyacak mutlaka. Nerede benim tabancam? <laughs> Evet, tabancam. Nerede? Nerede benim tabancam? Nerede benim bilyelerim, topacım? Nerede her şeyim benim? Tabancam nerede benim? Tabancam nerede? Tabancam! Tabancam nerede benim? Tabancam! <laughs> Ah! Buldum. Bunu kullanmaya mecbur ettiniz beni. Savulun! Reyhan geliyor, savulun! Savun! Ay! Ay! Yani ya savulun ya da savunmayın canım, savunmak ne demek ya? Neyse ben geliyorum, Reyhan geliyor.
Hey yavrum hey be, şu kahvaltıya bak. Bir de kuş sütü eksik. <laughs> Şu dünyada da eksikliğiyle övünülen tek şey kuş sütüdür herhalde. <laughs> Kuş sütüyle beslerim seni. Mis yerine... Hoppala, kim geldi ya bu saatte? Herhalde kaynanası tarafından sevilen biri gelmiştir. Geldim, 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 geldim. Aa, merhaba Yasemin, hoş geldin.
Merhaba, ben geldim. Hoş bulduk. Girebilir miyim?
Ya, tabii tabii, senin gibi insanlara kapım her zaman açıktır, gel.
Teşekkür ederim.
Bak çok güzel kahvaltı var, birlikte kahvaltı yapalım, hadi gel. Ha?
Ah ama ben kahvaltı yaptım. Ama lütfen, lütfen rica ederim sen otur kahvaltına devam et.
Bir lokma ye canım. Ya Allah Allah.
Lütfen.
Hay Allah Yasemin bak bir daha vallahi böyle yapma ha. Benim evime kahvaltı yapmış, tıka basa doymuş gelmek, kırılırım, daralırım, gücenirim ha. Şu peynir çok güzel, yemeye doyamıyorum ha.
Birazdan benim kurşunlarımı da yemeye doyamayacaksın.
Ha, Yasemin biliyor musun? Dün gece nasıl oldu da beni elektrik çarptı anlayamadım.
Elektrik bu. Çarpar tabii.
Ha evet tabii, onun görevi çarpmak. Senin gibi melek ruhlu insanlar olduktan sonra vallahi ekmek bile çarpsa korkma.
Ben mi? Ben öyleyimdir.
Ben geldim aşkım.
Hiç hoş gelmedin.
Bana mı söylediniz?
Yok canım, ona buna dedim. Cep telefonundan arayan Denyo mezar kaçkından söyledim. Benim böyle bir özelliğim vardır. Yani altıncı his. Biri beni telefondan arayacağı zaman ben önceden hissederim onu. Ne var? Ne oldu? Ne istiyorsun?
Aa, şuna bak be. Biz beyefendiye aman bir şey olmasın diye ta öbür dünyalardan buraya geliyoruz. O bize nasıl davranıyor?
Hadi oradan, hadi oradan. Burada konuşmayalım. Mutfağa gel, takip et beni. Gel böyle, çok çabuk gel, gir çabuk.
Bana hükmetme.
Tamam.
Bana hükmetme.
Fazla konuşma. Bağırma. Şuradaki Yasemin denen kıza bak da iyi kadın nasıl olurmuş öğren. Kadın beni ölümden kurtarıp bir de ilgilendi ya.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen be? Asıl o Hannibal ruhlu kadın seni öldürmeye çalışıyor. Sana yardımcı olmaya çalışan da benim canım.
Aa, çok ayıp. Çifter çifter iftira atmaya başladın ha. Utanmalısın, kendinden utanmalısın.
Yani şu melek gibi kıza bir de iftira atıyorsun.
Melek mi? Ondan olsa olsa Azrail meleği olur.
Bana bak, melekle keleği ayırt edecek kadar herhalde gözlerim görüyor. Kelek hayalet.
Ne yani? Sen şimdi bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum. Evet, inanmıyorum. Bundan böyle hayaletlere inanmıyorum.
O halde ne halin varsa gör. Bundan sonra sana asla yardım etmeyeceğim. Öbür tarafa böyle kuzu kuzu geldiğin zaman kimin haklı olduğunu görürsün.
Yürü! Anca gidersin. Zottirik, kerkenez, ruhospu.
Mazhar, kimdi o konuştuğun çok merak ettim.
Önemli bir şey değil. Uçan bir haşerat gibi bir şey. İnsana ağız tadıyla kahvaltı bile ettirmiyorlar. Neyse, ben geç kaldım. Hemen işe gitmem lazım. Hoppala! Kahvaltı bittiğine göre kaynanası tarafından sevilmeyen biri geldi herhalde. Geldim. Geldim. Reyhan, ne var?
Mazhar Bey! Bu sefer çok ciddiyim, çok!
Hoppala, ne oluyor ya?
Ben sizinle evlenmek için tam 5 senedir, 6 saattir, 3 aydır sırada beklerken aradan fazla yapmaya da hemen evlenemezsiniz.
Reyhan sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Hayır efendim, sakin olmayacağım. Apartman sakini bile olmayacağım.
Hopa, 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 ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun hop?
Eğer benimle hemen evlenmezseniz kendime intihar edeceğim.
Yapma Allah aşkına, hayat çok güzel. Ver şunu bana bakayım.
Hayır, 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 hayır.
Al.
Biliyorum, çizgi film izlemek, Luna Park'ta çarpışan arabalara binmek çok güzel ama ben yine de intihar etmek istiyorum.
Bak Reyhan, eğer vazgeçersen sana tam 100 tane Pokemon tasosu alırım.
Hayır efendim, beni 100 tane tasoyla kandıramazsınız. Ben sizinle evlenmek ve balayına tatile gitmek istiyorum.
Bak Reyhancığım, ne istesen haklısın. Ben şimdi şu şudur diyemem.
Bırakmıyorum. Bırakın beni silahı.
Aman aman be aman, ne yaparsan yap, ne yaparsan yap, seninle mi uğraşacağım?
Ya, Allah Allah. İyi, tamam. Bu zaten sizin sandığınız gibi bir silah değil Mazhar Bey.
Nasıl yani?
İşte böyle.
Kızım yapma. Reyhan, kız az kalsın beni öldürüyordun.
Ama nasıl olur? Ne oldu bu tabancaya ya?
Reyhancığım, sen gel şöyle. Bu tabancayı alıp hemen denize atıyorsun.
Mazhar Bey.
Mazhar Bey yok, bir vapura biniyorsun, vapurun arka tarafına geçiyorsun ve cup diye denize atıyorsun.
Bir saniye Mazhar Bey, şimdi ben bunu vapurdan denize atarken bir tane dilek dilesem olur mu acaba?
Bir tane dilek dile, hatta bir de benim için dile, Reyhan sana güle güle.
Ya bir tane daha dilesem olur mu?
İstediğin kadar dile, oy. Ay. Bir hışımla geldi geçti peh peh vallahi. Ay, ay, ay. Ah.
Mazhar!
Ah, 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 ah. Ay çok iyi geldi vallahi. Ay nereden aklına geldi? Ben bu deli kızla uğraşırken bayağı sıcak basmış, çok iyi geldi.
Ama bu nasıl olur?
Olur olur, bal gibi olur. Gel biraz da kafama sık, şuraları ferahlasın. Geldim, geldim. Çalıştı bugün bu ev ya. Dayan, geldim, geldim.
Ne haber kanka?
İyidir, hoş geldin kanka. Çıkıyoruz şimdi.
Ben bir şey soracağım sana.
Ay ben çıksam, ben çıksam iyi olacak.
Ne?
Ay, benim çok işim var çünkü.
Ya.
Hoşça kalın.
Hay Allah. Nereye bakıyorsun? Gel buraya. Ne oldu söyle.
Şey diyecektim ben kanka ya, biz dün akşam hani içtik ya seninle.
Evet.
Ne dedim ben ya sana? Ne dedim? Bir şey dedim mi ben sana? Ne dedim ben sana? Bir şey dedim mi ben sana?
Ne diyeceksin? Bir insanın hayatı boyunca kullanabileceği kadar J harfi kullandım durdum.
Hadi ya.
Ya neyse bırak şimdi bunları.
Aa.
İşe geç kaldık. Hadi yürü.
Kim o?
Yürü. Ya sonra söylerim, yürü be.
Şelale Hanım, bu sefer kimle chatleşiyoruz? Vallahi az değilsin ha.
Dur bir dakika ya.
He.
Siyah uzun saçlı. Oh oh oh.
Ya dur be oğlum. Aa.
Yılansın sen yılan, hem de kobra.
O ne acayip adamsın. Dün J, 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 bıj bıj diye konuşuyordun. Şimdi de tıslamaya mı başladın?
Bıraktı sımısı. Gördüm o kızı, güzel bir yengeydi.
Fena değil. İnsan olarak iyi bir kız. Yardımsever, cefakar, fedakar. Sonu karla biten başka bir şey yoktu değil mi?
O zaman evlen gitsin be oğlum ha. Arkandan da biz evleniriz.
Ne alakası var oğlum? Benim seninle ne ilgim var Allah Allah. Boy sırasına göre mi evleniyoruz?
Ya sen önden bir evlen, bir boy ver, biz de ona göre evleniriz ha kanka. Ha? Seni gidi seni.
Allah'ın sapık cücesi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El